Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ikea'dan aldığımız ADDE sandalyelerin kurulumunu göstereceğiz. Bir önceki videomuzda da Ikea'dan aldığımız masanın kurulumunu göstermiştik. Evet, burada püf nokta kısa olan arkaya, uzun olan öne geliyor. Evet, buradan somonlarımızı alalım. Somonların şimdi takması zor olduğu için yardım alacağım. İlk önce şöyle koyayım. Sonra sağlamlaştırırız. Oh. Oh. Alalım. Bunun önemli kısmı oynamaması için şu vidanın iyice içeriye gitmesi. Öbür türlü yani bayağı sallanıyor. Ama düştü. Bunu sağlamlaştıralım. Takalım. Evet. Sonra sandalyemizin diğer kısmını da koyuyoruz. Ve aynı şekilde ona da bu işlemi tekrarlıyoruz. Evet. Tam oturdu. Bu bacağı da aynı şekilde takalım. Şimdi sandalyemizi şu şekilde ters çeviriyoruz. Ve sandalyemizin ayaklarını yerleştiriyoruz. Çünkü yere çizmemiz lazım. Evet, tam olarak oturmadı. O yüzden sabitleştirmek için sert bir cisimle yerine oturana kadar vuralım.
Evet. Şimdi buradaki somonları sıkalım iyice. Sonra evet arkadaşlar, somonlarımızı iyice sabitledik.
Geri dönelim.
Ve yanıma asistan olarak kardeşim geldi.
Evet.
Sabitledikten sonra ilk önce bunları takmayı mı yoksa şunları mı takayım?
Şunları.
Hangi? Neyse, fark etmiyor. Şu somonlar böyle ortada durmasın diye bunları hem koruyacak hem düşmesini engelleyecek aparatlarımız var. Onları da olmadı.
Buna civata geçiyor muydu?
Teker teker.
İkinci o.
Ona civata geçmiyor. Bunları da teker teker hepsini. Takılı kaldı. Evet.
Bunu mu yapalım?
İlk önce onu değil de bunu yapalım. Onu en son yapalım. O biraz zor.
Ama bunu takalım sonra bunu takmak için de o cihaz oldu neyse tamam.
Yok. O farklı. Şunları azıcık zorlayalım. Evet. Hop. Evet. Bunun civataları.
Böyle.
Hop. Bir tanesini alayım. Evet. Bu civatalar biraz zor giriyor. Oo. Ondan önce azıcık ben yerine oturtacağım. Sonra bir çevirdi. Tornavida daha doğrusu. Aa, bu daha tam yerine oturmamış. Evet, şimdi oturdu. Ben de neden inat yapıyor diyorum. Evet. Sonra bir neydi ismi? Matkap mıydı?
Artık kapay bir. Ne yapacağız ki yani şey yap.
Onunla sabitleyeceğiz. Bak şimdi bunlar tam oturmadı. Evet, bu da aynı şekilde vurunca aklı başına geldi. Aynen. <laughs> Hop. Bunu da sen yap Efe ya. Bana gıcık durdu hadi. Ah. Ah. Çünkü şu oturma kısmını birlikte yapacağız çünkü bunun da küçük bir püf noktası var.
Ben yapayım.
Tamam, yerleştim yeter zaten.
Yok, yamuk oldu.
Şimdi bunun burada iki tane tutacak yeri var çünkü bunun buraya kenetlenmesi lazım.
Tam emin değilim.
Öbür türlü olmuyor.
Oldu galiba.
Bunu ters çevirip yapalım değil mi? Evet.
Sen bir alttan kontrol edebilecek misin? Oluyor mu? Hı?
Yok, yamuk oldu. Burası az.
Hı. Böyle mi? Oldu mu? Ha?
Yok.
Tamam.
Burası fazla mı oldu gibi?
Yok yok, iyi. Tamam. Şimdi bunları teker teker yapıyoruz. Ve sandalyemiz hazır.
Videomuzun sonuna geldik.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım yardımcı olmuşuzdur.
Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.